Arkadaşlar bugün ben dört yüze kadar sektirme videolarımın part ikincisini yapacağız. Başlıyorum.
iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı.
yüzden başla. Arkadaşlar bu arada rüzgar çıktı, hava durumu biraz şey. Allah Allah Allah.
Biz Kocaeli'de olduğumuz için hava durumu biraz e, rüzgarlı.
Burada köpek var hocam. Hocam köpek. Uy! Ha!
iki yüz, iki yüz yirmilerdesin.
iki yüz kaçtı?
iki yüz yirmi.
iki yüz otuza geldi mi?
Yok, iki yüz doksana gelmedin daha.
iki yüz otuza geldi.
iki yüz otuz, iki yüz otuz dokuzdasın. Arkadaşlar birinci part, birinci partta şey, e, sürekli lan
Top geldi bana ne?
abi bu ne ya, top geliyor hep. iki yüz elli,
Kaçta ya?
iki yüz altmıştasın. Arkadaşlar bu kadar da değil ya. Oğlum top hep top bana geliyor. Kanka gel çekilelim. Gel gel. Gel. iki yüz seksen. Gel. E gelsene adam. iki yüz seksen, iki yüz doksan.
Kaç? üç yüze geldi mi?
Yok yok. Aynen öyle. üç yüz ona geldin. üç yüz on. üç yüz yirmi. üç yüz otuz. üç yüz kırk.
Arkadaşlar part ikide biraz zorlandım. Çünkü sürekli top geldi.
üç yüz elli.
Bana çarptı, topa çarptı.
üç yüz altmış. üç yüz altmış beş. üç yüz altmış, üç yüz yetmiş. Arkadaşlar dört yüz yaklaşıyoruz. iki yüz yetmiş beş. iki yüz seksen. Ya Poyraz nereye gidiyorsun lan? Top sakatlayacaksın beni. iki yüz seksen beş. iki yüz doksan. iki yüz doksan beş. dört yüz.
Daha devam.
Kaça kadar yaptık?
beş yüz.
Tamam tamam. Ve dört yüz on.
Bine kadar gerek mi?
Tamam. Ama bir şey bir, bir önceki videonun adını dört yüze koyduk.
Tamam, bine, bine yaparız.
Tamam.
Kaç oldu?
dört yüz otuz beş. dört yüz otuz altı.
Kanka birazcık çekilelim ya. dört yüz altmış beş.
Nerede dört yüz altmış beşe geldi? En son dört yüz otuz beşti.
Lan oğlum ben sayıyorum sayıyorum.
İçinde mi?
Ben içimden. dört yüz dört yüz seksen beş.
Tamam.
dört yüz doksan beş yüz. Poyraz bence bu kadar yeter ya.
O zaman part üçü de çekeriz. Söyleyeceğiz.
Tamam.
Kaçtayız?
Arkadaş beşteyiz. beş beş yüzdeyiz.
Ben seni part üçü çekeceğim.
Arkadaşlar bu bu partımızda sonuna geldik. üç, üç, Part ikide sizlerle yeniden canlı yayında olacağız. Görüşürüz. Bay bay.
Part üçte.